Doktor Metin Eriş ve Profesör Doktor Ruhi Ayangil olacaktır. Sayın Rektörüm,
Gerekiyordu. Aklıma e, Aziz Hocam'ın hocası Alâeddin Yavaşça Sempozyumu için bir bildiri sunup sunamayacağımı sorduğu zaman çok memnuniyet duydum.
Amacımız Alâeddin Yavaşça hocamıza olan şükran borcumuzu bu şekilde ödeyebilmektir.
Son derece önemli yeri olan bir müessese, özellikle de müzik tarihinde.
Küçükçekmece Belediyesi Başkanı ve yardımcısına teşekkür ediyorum.
Bugünün güzelliklerini ortaya koyacak düşünceler bu odaya sığmaz. İnsanoğlu böyle bir düşüncenin içine giriyor ama bir bakıyoruz ki burada her insanı bir okyanus gibi görüyorum ben. Onun için içinde bulunduğumuz bu ahvalin değerini bilmemiz lazım.
Bir sosyal bilimler üniversitesi olarak e, musiki, kültür, edebiyat, sanat bunlarla ilgili toplantılar, sempozyumlar tertip ediyoruz. Bugün de onlardan birisini e, Türk musikisinin e, çok önemli üstadlarından Alâeddin Yavaşça'yı konu alan uluslararası bir sempozyum tertip etmiş olduk. Mevlana'nın e, bir merkezi olarak e, bir Yenikapı Mevlevihanesi malumunuz büyük müzisyenlerin de yetiştiği bir mekan. Itri'nin, Cemil Beylerin, Dede Efendilerin yetiştiği bir mekan. Burayı değerlendirerek bir anlamda günümüzün üstadlarından birisini burada anmış olmak bizim için, üniversitemiz için, enstitümüz için önemli bir kazanç diye düşünüyoruz. Bu değerlerimizi hem gelecek nesillerimize de bu vesileyle aktarmış olacağız. Umuyorum gelecekte de Alaaddin Yavaşçalar yetişir bu memlekette ve Türk musikisi geleceğe doğru emin adımlarla yürür.
Alâeddin Yavaşça Sempozyumu'nun e, Türk musiki kültürü açısından önemli olduğunu düşünüyorum. E, bir kere önemi şuradan e, geliyor. E, böyle bir bestekarı e, bugünkü kuşaklara e, doğru tanıtmak açısından hocamız da e, hayattayken e, faydalı olacağı kanaati hasıl oldu. E, önemi buradan kaynaklanıyor. Hocamızı yaşayan bir geleneği temsil eden bestekar olarak bugünkü kuşaklara bugün şu anda tanıtalım istedik. Günümüzde çok önemli bestekarlar var. Bunlarla ilgili olarak da planlarımız var. E, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Medeniyetler İttifakı Enstitüsü olarak e, üzerimizde çok önemli bir görev var. Kaldı ki MEDİT bünyesinde bir de Itri Türk Musikisi Araştırma ve Uygulama Merkezi oluşturduk. Bu merkez Türk musikisine hizmet konusunda epey çaba, çaba sarf ediyor.
Sesi gel.